Sevgili dostlar, Antep'teyiz. Ben İzmir'den geldim. Şimdi ülkemizdeki marka şehirler ve marka firmalarla ilgili bir programa başlıyorum biliyorsunuz. Bununla ilgili de Antep'te sevdiğim bir fabrika sahibi olan sevgili Oktay abimin yanına geldim. Burası Art Halı Fabrikası, ART. Çok önemli. Neden benim için önemli? Birazdan onları anlatacağım. Sanayi ülkemizde çok kıymetli bir şey sevgili arkadaşlar. Şu son zamanlarda biliyorsunuz bu konu diğer alanlara göre çok önemsenmeyen bir konu. Halbuki sanayici bizim ülkemizin göz bebeği. Çok önemli bir alan aslında bu. Üretim yapmak, üretmek çok kıymetli bir alan. Ben hep söylüyorum, programlarda da söylüyorum. Lütfen üretim konusuna değer verelim diyorum. Bir taraftan bunu anlatırken bir taraftan da siz fabrikayı gezmiş olacaksınız ve beni neden izlemeniz gerektiğini bir kere daha anlamış olacaksınız. Ülkemizin değerlerini sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Şimdi sizi kıymetli güzel insanla tanıştırmak istiyorum. Oktay abicim, ben sizi tanıyorum ama sevgili izleyenlerimiz de sizi biraz tanısınlar. Bir sizi tanıyabilir miyiz? Yakın tutabilir miyiz biraz mikrofonu?
Çok teşekkür ederim bu güzel sözlerin için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben Oktay Oral. Gaziantep'te halı üretimiyle iştigal ediyoruz.
Evet.
Elimizden geldiğince ülkeye faydalı olmaya çalışıyoruz. İnşallah da yüzümüz kara çıkmaz.
Çıkmayacağını düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Şimdi biliyorum ki depremde çok etkilendiniz.
Gaziantep şehir olarak en az zararı gören ilimiz.
Öyle ama evet.
Fakat
Evet.
çok büyük bir yıkım yaşadık.
Doğru.
Allah bir daha göstermesin böyle bir yıkımı. Gerçekten bölge insanlarımız gerek psikolojik gerekse maddi bakımdan çok büyük bir darboğazın, kaosun içindeler ve bundan da kolay kolay sıyrılabilmeleri zor görünüyor. Biz de işletme olarak deprem sürecinde yani aynı şeyleri bizler de yaşadık.
Tabii.
Yani ne diyebilirim? Çok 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 üzücü bir olaydı.
O bir aylık süre zor bir süre. Şöyle yapalım Oktay abicim.
Çok üzücü bir olaydı.
Hem bir taraftan sevgili izleyenlerimiz de şeyi de görsünler, fabrikamızı da görsünler. Biraz önce de çekildi. Hem arkadaşım fabrikayı göstersin hem de o süreçten sonra tabii bir aylık bir süreçte sanırım biraz etkilendi tabii. Psikolojik olarak da etkilendi. Hala aslında o etkiler devam ediyor.
Ya psikolojik olarak bu etkinin kısa zamanda bitmesi zaten mümkün değil. Fakat hayat bir şekilde de devam ediyor. Şartların bir şekilde dönmesi lazım. Bu süreçte biz de yaklaşık olarak bir ay kadar üretimimize ara verdik. Ondan sonra yani insanların da bu psikolojiden çıkabilmeleri için çalışmanın tekrar başlaması gerekti.
Evet. Evet.
Ve Mart başından itibaren de yavaş yavaş çarklar dönmeye başladı tekrar Gaziantep'te.
Hı hı. Ne durumdayız şu anda? Gaziantep sanayisi, sizler hani özelinde de baktığınız zaman nasıl gidişat, nasıl, nedir durum? Bir değerlendirme yaparsak.
Şimdi Gaziantep'te sanayi nispeten çalışıyor.
Evet.
Fakat pandemiyle birlikte bütün dünya genelinde bir enflasyon, bir ekonomik kriz söz konusu.
Hı.
Yani bu ister istemez herkese vuruyor.
Etkiledi.
Yani şimdi biz Türkiye'de evet yüksek enflasyonla boğuşuyoruz. Özellikle son zamanlarda inanılmaz bir kur kaosu yaşıyoruz. Fakat bunun yanında gelişmiş ülkeler, Amerika gibi, İngiltere gibi, Almanya gibi gelişmiş ülkeler de bir şekilde enflasyonla mücadele ediyorlar. Yani bugün Amerika 2 seneden beri faiz arttırıyorsa bu faiz arttırmasının sebebi enflasyonu frenleyebilmek amaçlı.
Hı hı.
Frenleyebildi mi? Henüz frenleyemedi.
Hı.
Ama faiz arttırarak frenlemeye çalışıyor. Bu da ayrı bir mesele.
Evet. Şimdi
Geleneğimizde var. O marka daha çok yüksek olan Ege'nin seviyesinde yüksek.
böyle çekersin böyle. İlk 5000 metrekarede başladı.
5000 metrekare başladı. Şimdi 30 bin metrekare kapalı alanımız var.
Bu tabii yıllar içinde oldu herhalde.
Yani
Yaklaşık bir 18 yıldan Uygun hale getirmek adına mecburen yatırım yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Tabii.
Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şu an fabrika ne durumda? Yani sürekli yenilik gerekiyor mu? Şu andaki durum nasıl?
Ya, halı da çok fazla sürekli yenilik
Modern teknoloji tabii ki oluyor.
değil mutlaka modern teknolojiye geçişlerimiz yıllar bazında mutlaka oluyor ama bu bilişim endüstrisi gibi sürekli böyle 3 ayda 6 ayda bir yenilikler olmaz bizde. Yani bizde 20 yıllık makineyle kullanabilirsiniz. 1 yıllık makineyle kullanabilirsiniz. Makine imkanları çok iyi olduğu için yani sürekli bir yenileme çok da randevu olmaz.
Bu sürede.
Ataması da olmuyor. Ne oldu? Bu adam işsizler ordusu içinde.
Doğru.
Ve bu arada da ben eleman bulamıyorum ama.
Belli alanlarda yığılma var baktığın zaman. Doğru mu? Ama diğer mesela ihtiyaç olan yerlerde, sizin gibi ara eleman ihtiyacı olan yerlerde yok.
Ha şimdi zaten daha önce de söylediğim gibi ara vasıflı eleman konusunda sıkıntı var.
Şöyle devam edelim istersen. Oktay abi. Bak.
Fakat bizim vasıfsız adam bulmada da sıkıntımız var. Onda da hani siz gençlere mesaj verdiniz, sabırlı olun, sebatlı olun diye ama bu ben de dedim ki gençlere de hak veriyorum.
Evet. Evet.
Yani şimdi adam 16-17 sene dirsek çürütmüş bir şekilde
Tabii ben onları haksız görüyorum değil.
bir öğretmen olmuş veya ne bileyim bitirmiş bir okulu. Bu adam mesleğini yapmak istiyor. Sen de o mesleği yapma, gel burada Çalış diyorsun vasıfsız olarak. Yani
Onlara da haksızlık aslında.
çocuklar için, gençler için üzgünüm. O da artık eğitim politikasıyla alakalı bir olay. Nasıl düzelir onu da çok iyi bilmiyorum.
Ama ben yine de kendi fikrimi de söylemek istiyorum. Yine de sevgili gençler, lütfen kendi alanınızda olmasa bile bir iş deneyimine mutlaka sahip olmanız bana göre çok önemli. Bir yerlerde çalışmanız, ona göre deneyim edinmeniz çok kıymetli bir şey. Şimdi yavaş yavaş artık turumuzun da sonuna geldik. Fabrikayı da gezdik. Son olarak Oktay abicim, şöyle önümüzdeki bir yılı, iki yılı değerlendirirsen nasıl görüyorsun geleceğimizi, kendi alanını ve geleceğimizi nasıl görüyorsun?
Valla önümüzdeki bir yıl, 2 yıl içinde yavaş yavaş düzelmeleri göreceğiz.
Evet.
Hem Türkiye için hem de dünya genelinde ekonomik anlamda düzelmeleri göreceğiz. Ekonomi alanındaki sıkıntılar zaten periyodik olarak her 10, 20, 30 senede bir bunlar karşılaştığımız şeyler. Önemli olan kalıcı güzel değişiklikleri görebilmek. En azından ülkemiz açısından onları da görürüz inşallah.
Buradan o zaman umutlu bir mesajla bitirelim.
Umutluyuz tabii ki. Umutsuz yaşanır mı?
Umut, umut her zaman önemli.
Tabii. Umutsuz yaşanır mı?
Ben şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. O benim kendimin de hayat prensibi haline geldi. Navigasyon, mesela navigasyona yanlış gidiyorsun bazen, yanlış yola gidiyorsun. Navigasyon kızmıyor. Tekrar yeni rota oluşturuyor. Sevgili gençler, size de tavsiyem sürekli yeni bir rota oluşturun. O rota olmuyorsa başka bir yol deneyin. Orası olmuyorsa başka bir yol deneyin. Umut her zaman var. Güzel markalarımız var, güzel insanlarımız var. Bakın çok daha kısa bir süre önce hala etkilerini gördüğümüz deprem felaketini yaşadık. Ve aradan bakın 3 ay bile geçmeden tekrar çarklar dönüyor, hayat devam ediyor. Ve üretim devam ediyor. O yüzden sizlere en büyük tavsiyem navigasyon gibi yaşayın. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Gaziantep'ten sevgiler, saygılar sunuyorum. Oktay abi, ne söylemek istersin son olarak?
Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.